Herkese selamlar arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede site içerisinde bütün masrafları yapılmış, herhangi bir masrafı olmayan çok güzel bir villa tanıtımına geldik. E, villamızın fiyatı beş milyon yedi yüz elli bin lira, pazarlığımız da mevcut. E, şu alanı göstermek istiyorum arkadaşlar size. Burası otopark alanımız. Aracınızla e, site içerisine girip yine e, güvenlikli bir kapısı var. E, kapıdan girip aracınızı buraya park edip hemen evimizde burada arkadaşlar, arkamda gördüğümüzde e, evinize geçiş yapabiliyorsunuz. Otopark mesafeniz çok kısa, içeride kalan evlerle kıyaslamayın buraya. Evimizin herhangi bir masrafı yok. E, bütün bakımları yapılmış. Gayet de güzel. Lokasyonumuz da gayet iyi. Burada arkadaşlar bir bahçe alanımız var. Peyzajı çok güzel yapılmış. Burayı göstermek istiyorum ben size özellikle. E, taşlarla arkadaşlar çim yapılmamış. Taşlar ve çeşitli meyve ağaçları ve çam ağacıyla arkadaşlar e, burası süslenmiş. Gayet de güzel olmuş. Evimizin herhangi bir masrafı yok dedik. Burası villamızın ana giriş kısmı. Villamız bitişik nizam. Ee, burası ana giriş kısmı arkadaşlar. Çelik kapımıza kadar yenilenmiş. Kapımız da gayet güzel. Şöyle göstermek istiyorum ben size. Gri tonlarda bir kapı kullanılmış. Gayet de şık duruyor. Burada bir hol alanımız mevcut. Burada vestiyer yapılacak alan da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dilerseniz oraya bir vestiyer de yapabilirsiniz. Burası salon, mutfak kısmımız. Salonumuz e, gayet geniş ve kullanışlı. E, gayet de güzel arkadaşlar. Seramiklerimiz, doğramalarımız, her şeyimiz yenilenmiş burada. Buradan bir adet de balkon alanına çıkışımız var. Burada bir de balkonumuz mevcut. Yine yaya yolunda e, çelik kapının oradan da buraya giriş yapabiliyorsunuz. Dilerseniz bu alanı, yani peyzajı kullanmak istemezseniz e, bu alanı büyüterek bir kamelya haline de getirebilirsiniz. Üstünü de kapatabilirsiniz. Örnekleri de mevcut. Doğramalarımız antrasit kullanılmış, seramiklerimiz altmışa yüz yirmi kullanılmış. Gayet de güzel olmuş. Mutfağımız komple yenilenmiş. Burayı da göstermek istiyorum ben size. Evimizin herhangi bir masrafı yok. Lake kapaklar kullanılmış. Burada bir pencere bırakılmış. Bu alanın da aydınlık olması sağlanmış arkadaşlar. Tezgahımız, her şeyimiz yenilenmiş. Evimizin herhangi bir masrafı yok. Gayet de güzel, lokasyonumuz çok iyi. Burada merdiven altında e, günlük ihtiyaç için bir lavabo alanı bırakılmış. E, aynı zamanda çamaşır makinesinin yeri de buraya bırakılmış. Bilginiz olsun. Gayet güzel, lokasyonumuz çok iyi. Mermer, siyah mermerler kullanılmış arkadaşlar merdiven çıkışlarında. Drone görüntülerini ilave edeceğiz. Oradan da evimizin lokasyonunu anlayabilirsiniz. Drone görüntülerinde deniz biraz fazla parlamıştı. O yüzden kusura bakmayın. Bu katta arkadaşlar iki adet yatak odamız, bir adet de ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Bu yatak odamız gayet geniş ve kullanışlı. Yine büyük bir pencere bırakılmış. Gayet de aydınlık olmuş burası. Odamızın büyüklüğü de yeterli bence, gayet güzel. Kapılarımız, her şeyimiz değişmiş. Hiçbir masrafımız yok evin.
Burası da bir diğer yatak odamız. Burasını çocuk odası olarak ya da misafir odası olarak değerlendirebilirsiniz. Bu odanın kendine ait bir balkonu mevcut. Dilerseniz bu balkon alanını da daha sonrasında içeriye alma imkanınız da var. Yani bu odayı biraz da büyütme imkanınız da mevcut. Gayet güzel. O balkon da içeriye alınırsa aslında bu oda gayet kullanışlı olur. Çünkü burada arka tarafta bir adet daha balkonumuz mevcut. Burada da arkadaşlar şurayı göstereyim. Burada da yine arka cepheye bakan bir balkonumuz var. Buraya herhangi bir yere dahil edemezsiniz. Ama dilerseniz etrafını kapatıp burayı da yine kapalı bir alan haline getirebilirsiniz. Burada bir adet de ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Banyo tuvaletimiz de gayet geniş, yeterli büyüklükte. Duş kabinimiz, klozetimiz, banyo dolabımız. Aynı zamanda buraya e, termosifon içinde bu banyoya alan bırakılmış arkadaşlar. Bir üst kata çıkacağız. Orası da gayet güzel. Deniz manzaramız var orada. Ama deniz biraz parlıyor. Çok net göstermeyebiliriz size arkadaşlar. Tam net olarak çıkmıyor deniz çünkü. Ama manzaramız buradan çok iyi. Burası da bir üst kattaki alan arkadaşlar. Burası kapatılmış. Üstü ve yan tarafları kapatılmış arkadaşlar. Burada da bir alan oluşturulmuş. Şurada bir girintili alanımız var. Burayı göstermek istiyorum ben size. Burada bir alanımız var. Ee, burayı bir yaşam alanı olarak düşünürseniz arkadaşlar burayı da kapatıp burasını da bir giyinme odası yapabilirsiniz. Yani burayı bir yatak odası olarak değerlendirecekseniz şayet orasında giyinme odası yapabilirsiniz. Bu katın buranın da yine kendine özel bir banyo tuvalet alanı mevcut. Gayet seramiklerde hep renkleri birbirine uyumlu olmuş. Gayet de güzel olmuş. Bu alanımız da geniş ve kullanışlı. Yani burayı dediğim gibi bir yatak odası haline getirirseniz ayrı bir yaşam alanı olmuş olur burada. Gayet de güzel. Hiçbir masrafımız yok evin. Denize yaklaşık bir buçuk kilometre mesafemiz var. Fiyatımız beş milyon yedi yüz elli bin lira. Pazarlığımız mevcut. Bütün detaylar için ekrandaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.